Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası yeni görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Mert Ramazan Demir Yalı Çapkını'nın setinde prova çalışması yapıyor. Güzel bir video geldi. Bu video görüntülerini de sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Arda arda paylaşımlarımız olacak. Kamera arkası Yalı Çapkını'nın setinden özel görüntülerimiz gelecek. Sıcak görüntüleri istiyorsanız zaten bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden haberdar olacak. Videomuzu beğenmeyi de sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.